Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere değerli define işaretleri nasıl olur? Bazı örneklerle açıklamaya çalışacağım. Bizi ekranda gördüğünüz Instagram adresimizden takip edebilir, videomuzu beğenerek de destek olabilirsiniz. İlk işaretimiz bir tane haç var. Hatta bir tane değil, 1, 2, 3 tane haçımız var. Bu haçlar ne işe yarıyor? Bir tanesi büyükçe yapılmış, bir tanesi biraz daha ondan küçük ve üçüncüsü daha küçük. Arkadaşlar büyük haçın altında bir tane şöyle ters T biçiminde bir yer var. Bunun anlamı burada bir kaya içerisinde saklama olduğunu gösteriyor bize. Gördüğünüz gibi kabartma şeklinde yapılmış. Yine o kabartmanın içerisinde ayrı bir mahzen olduğunu gösteriyor bize. Şu işareti gördüğünüzde size mahzen veriyor demek. Ermeni işaretlerinde, yani bu kayalar üzerinde haçların altında böyle bir işaret görüyorsanız kesinlikle define var demektir arkadaşlar. Burada işaretleri de görüyorsunuz. Ermenilere ait yine alfabeler var. Aynı zamanda bu o bölgedeki şahsın saklaması hakkında da bilgiler veriyor. Tabii biz bilmiyoruz neler yazdığını. Ermeni dilini hakim olan herkes bunu çözebilir. Bu köşede hemen bir tane üçgenimiz var. Aynı zamanda yine şurada bir V işaretimiz var. Bir tane değil, iki tane ve yuvarlak böyle oymalarımız var. Oyuklarımız var. Kabartma şeklinde. Saklamamız nerede? Saklamamız sağ tarafa doğru, şu tarafa doğru. Çünkü burada bir üçgenimiz var ve V'lerin açık uçları bu tarafa doğru bakıyor. Saklamalarımız bu tarafta. Ama kesinlikle bu alanda şuradaki mahzeni görüyorsunuz. Mahzen işaretidir bu. Böyle birçok işaret var. Alanda saklanmış, Ermenilerin yaşadığı bölgelerde özellikle saklanmış yerler mevcut. Kesinlikle definesi var arkadaşlar. İkinci işaretimiz büyük bir kayalık alan burası. Bir insan boyundan daha büyük bir yer burası. Şu gördüğünüz alan. Ve anlatmaya gerek var mı? Tabii ki anlamanız açısından size bilgiler vereceğim. Şimdi şuradaki logomuzun yan tarafından başlıyor. Bakın şöyle. Şöyle arka tarafında da var biraz alan ve şöyle geliyor. Şurada biraz topraklık alan var ama topraklık alanın altı Şöyle orayı birleştirmişler toprakla ve şuraya geliyor. Şu alan zaten girişimiz. Girişimizin itinalı bir şekilde yapılmış hali. Şuraya şu kaya oturtulmuş. Bu kaya alınacak. Şöyle içeriye doğru bir koridor var. Bu alan içerisinde çok güzel bir saklama mevcut arkadaşlar. Artık hangi krallığa ait tam olduğu bilinemiyor. Ama ancak çok güzel bir saklama olduğu kesin. Çok güzel bir işaret. Sonraki işaretimiz şöyle bir kartalımız var. Çok harika bir şekilde yapılmış. Gözü falan her şeyi var. Kafa, gaganın uç kısmı biliyorsunuz kartalların biraz aşağı doğru eğik olur. Bariz kartal. Şurada kanat kısımlarını var. Görüyorsunuz şu kanat kısımları. Şurada yine ikinci kanadının olduğu bölgeler. Kanadını açmış. Şu kanadı genişçe şöyle kapatmış. Neden böyle bu şekilde? Burada iki tane saklama var aslında arkadaşlar. Bir mevcut olan oturduğu yerin alt kısmı. Bakın şurada. Şuradaki kesimi görüyorsunuz değil mi? Şu kesimin altı. Bakın buralar dümdüz şu şekilde. Bu alanı kapatmaya çalışmışlar. Yani doğaya uydurmaya çalışmışlar. Tabii burada kartalı gördüğünüz zaman buranın bir doğal yapı olmadığı ortaya çıkıyor. Saklamamız da hemen şu alandan, şu alanın içerisinde. Girişimiz de burada. Kartalımız aynı zamanda sağ tarafa doğru bakıyor. Bu sağ tarafta nedir? Bir kapalı mağaramız daha var demektir. İki tane yerimiz var. Bir tanesi bulunduğu yer, girişimiz hemen burada. Bunun alt arkası oda, oda şeklinde. Bir tane de sağ tarafa doğru. Sonraki işaretimiz arkadaşlar, bir tane haçımız var. Bir tane büyük bir çizgimiz var. Şuradan gene çizilmiş bir işaret ve altında yine bir çizgi var. Şuradan yine bir haç şeklinde çizilmiş 3 tane yerimiz var. Nereye veriyor? Yönümüzü şu tarafa doğru veriyor. Peki burada nasıl anlayacağız buradan bu tarafa doğru yön verdiğini arkadaşlar? Bakın şurada bir üçgen var. Burada da bir üçgen var. İki tane üçgenimiz var. Üçgen neydi arkadaşlar? Üçgenimiz direkt bize mahzen veriyordu. Kapalı bir alanı veriyordu. Hemen bakın şurada da bir nokta murç izimiz var. Şöyle baklava yapmış burada. Baklava da statülü bir kişiye ait hazineyi bize simgeler. Hemen şuradan sol tarafa doğru gideceğiz ve bize aykırı olan bir yerdeki o yerdeki hazineyi bulacağız. Yani yapay olan yerde. Kesinlikle %100 bir define işaretidir arkadaşlar. Bakın aynı zamanda bu bir ok gibidir. Şöyle.
Sol tarafa doğru yön vermiş. Sonraki işaretimiz bir tane koltuk taşımız var aslında burada arkadaşlar. Oturak taşımız. Oturduğumuz zaman hemen sol tarafımıza bakacağız. Veya karşıda koltuk varsa koltuğun hemen sağ tarafına bakacağız. Ne var burada sağ tarafta arkadaşlar? Görüyorsunuz taşlar yığma yapılmış. Öylece atılmış. Kim bilir ne zamandan beri bu şekilde duruyor bu taşlar. Oturaklarda, koltuklarda dikkat etmemiz gereken yığma var mı? Ona bakmamız lazım. Ya toprak yığımı olur, tümülüse bakar ya da taş yığmaları vardır. İşte burada da zaten bariz belli taş yığmalarımız var ve bunun altında bir şeyler olabilir arkadaşlar. Ne yapacağız? Pirinç çubuklarımızla bu alanı tarayacağız. Aynı şekilde ilk işaretimizde de burada kaya işlerinde saklama olduğu için, bize mahzen verdiği için kaya işlerinde de ekranda gördüğünüz bu pirinç çubukları kullanarak sonuca ulaşabiliriz. Çünkü bize kesin sonuç veriyor. Daha önce de zaten bu pirinç çubuklar hakkında detaylı bir test videosu yapmıştık. Sonraki işaretimiz arkadaşlar, bu Afganistan'dan bir arkadaşımız gönderdi. Alanda dedi bir şeyler var mı? Evet, şöyle bir bakın arkadaşlar, alanda ne görüyorsunuz? Sizce burada ne olabilir? Şöyle bakın, şuralarda toprak alanlar var. İşte şurada bir caminin minaresi var. Şurada kayalık alanlar var. Ve şurada yine bir kayalık alan arazimiz var. Arkadaşlar tam şurada bakın. Okun gösterdiği alanda bir tane kapamamız var. Kapak şeklinde. Burası bir insan boyu büyüklüğünde bir alan. Buranın kırılıp açılıp içindeki kasanın içerisindeki malzemenin alınması lazım. İşte bu kadar kolay. Görüyorsunuz değil mi? Kapağımız çok güzel bir şekilde, bariz bir şekilde görünüyor. Sonraki işaretimiz arkadaşlar bir tane üçgenimiz var. Görüyorsunuz üçgeni. Şöyle. Harika bir üçgen. Ve üçgenimizin tam ortasında da böyle bir yarık yapılmış. Arkadaşlar şu gördüğünüz kocaman kayanın altında da ekstra bir kaya daha var. Bu kaya getirilmiş ve buranın üzerine konulmuş. Yalnız şöyle bir şey var. Şuradaki şu beyaz alanı görüyor musunuz bilmiyorum. Burada Horasan'la yapılmış, yani şu kayanın kaya parçalarıyla birleştirilerek bir Horasan büyük bir kaya haline getirilmiş hali. Şuradaki taş bloğunu görüyorsunuz zaten. Altında başka bir blok var. İşte böyle böyle taşları birleştirmişler ve böyle büyük bir kaya parçasına dönüştürmüşler. Şuraya da bakın zaten belli bariz bir üçgen şekli verilmiş. Arkadaşlar üçgen neydi? Direkt bize mahzen veriyordu. Zaten şurayı da gördünüz. Şu kayanın içerisinde, şu üçgenin içerisinde Bize para saklaması da olabilir. Bunun içerisinden mesela bir miktar para atıp daha sonra gelip burayı açıp kırıp alabilir. Veya işte buraya hediye olarak bir şey bırakmışlardır. Asıl mal bunun altında. Çünkü bu taş buraya getirilip oturtulmuş arkadaşlar. Malımız bunun altında. İşte 3 pirinç çubuklarımız da varsa elinizde, böyle bir yere denk geldiğiniz zaman hemen o yeri tespit edebilirsiniz. Sonraki işaretimiz arkadaşlar yine büyük bir Horasan kayalık alan var ve bu alan içerisinde bir girişimiz var. Sadece size hani yüzey okumayı bilmeniz açısından söylüyorum. Girişimiz de nerede? Hemen şurada bakın. Şu alan. Çok bariz bir şekilde belli oluyor. Bakın şuradan şöyle geliyor ve şöyle. Şuralar sıvama. Bakın şuralar hep sıvama. Buraya uydurulmuş. Şuradaki alandaki kayanın yüzeyi ile buranın yüzeyi bir mi? Değil. İşte bakın yüzeyi okuma gerek. Yani bu videoları izleyerek kendinizi bu şekilde geliştirebilirsiniz. Şuradaki sıvama ile şuradaki kayanın arasında çok farklar var. Zaten şurada da işaretler var. Bir takım tabii çok yakın olmadığı için pek anlayamıyoruz. Şöyle bir ok işareti gibi bir şey var burada. Buraya zaten şey veriyor, yön veriyor. Şurada da bir oyuğumuz var aynı zamanda. Zaten bu da buranın bir saklama olduğunu bize gösteriyor. Burada bir saklama olduğunu gösteriyor. Burada yine bir üçgenimiz var. Alanda kesinlikle bir yeraltı mahzen odamız var. Bir sonraki işaret çok güzel bir işaret arkadaşlar. Bir gözümüz var. Bakın tam bir göz yapılmış. Dikkat edin. Gözün kenarındaki şöyle yuvarlak alan. Ondan sonra üstündeki kaş ve gözün beyaz olan kısmı ve ortasındaki işte alan ve buradaki kenarlar. Tam anlamıyla bir göz. Arkadaşlar gözün çözümü neydi? Göz diyor ki bak ve gör. Sadece bu. Yani gözün olduğu yerden bakacaksın. Alanda ne var onu tespit edeceksin. Peki burada saklamamız nerede arkadaşlar? Biz buradan baktığımız zaman hemen arkadaşlar size şuraya gösteriyor. Bakın tam bir yuvarlak. Bak şuradan başlıyor şu şekilde. Şöyle geliyor. Şuradan dönüyor bakın şöyle. Ve şuradan şöyle aşağıya iniyor. Bakın tam bir yuvarlak. Gördünüz mü? Saklama yapılan yer burası. Bakın şuralarda falan sıvamalar var. Zaten bu kayanın kendisi tamamen Horasan. Tamamıyla Horasan. Gözü de itinaylı bir şekilde Horasan'ı kendileri şekil vererek bu gözü yapmışlar. Tekrar göstereyim. Bakın şöyle Bakın şöyle, şöyle geliyor. Şuradan şöyle ve şöyle geliyor. Tam böyle. Bizim çalışma yapacağımız alan arkadaşlar burası. Gördüğünüz gibi harika bir yer. Burası açıldığında bunun içindeki odaya girilecek arkadaşlar. Harika bir yer. V işaretimiz var. V işaretinin anlamı neydi arkadaşlar? V işaretinin ucu açık olan tarafa doğru araştırma yapmamız gerekiyor ki bu alanda gene zemin altı bir oda mevcut. Bir sonraki işaretimiz arkadaşlar bir tane oymamız var. Kare. Kare oyma demek statülü bir kişiye ait soylu mezarı demek. Burada bir kaya içinde muhtemelen şu sağ tarafa doğru bir alan içerisinden girişimiz var ya da şuradan alttan da bir girişimiz olabilir. Yapmamız gereken ekranda gördüğünüz bir çubuk yardımıyla alanda boşluk var mı yok mu bu alanı tespit edebilmek. Bir sonraki işaretimiz arkadaşlar bir deve işareti. Bu alanda diyor ki deve oturmuş. Gene zemin altı bir saklamamız mevcut. Genelde bu hayvanların baktığı istikamette olur. Deve oturduğu için çok uzakta değil. Yani devenin işte yanına geleceğiz ve kafa istikametinden bakacağız. Karşıda bir yerlerde bir yapaylık var. Yalnız devede dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var arkadaşlar. Hörgücüne bakmamız lazım, sırtına bakmamız lazım. Yükü var mı? Yük demek zaten o kişinin malı, hazinesi demek. Yalnız burada hörgüç çok sivri yapılmış arkadaşlar. Gerçek hazine burada değil. Peki gerçek hazine nerede arkadaşlar? Bakın bu sivri yapılmış, diyor ki dağlık bir alanda diyor. Dağlık bir alan neresi arkadaşlar? Aha şu karşı taraf. Şöyle göstereyim. Bakın şurası var ya. Şurası. İşte şu alanda bir yerde. Bunun gerçek saklaması burada arkadaşlar. Peki gerçek saklaması oradaysa ikinci bir saklama mı var? Hani yani bir de yalandan bir saklama mı var? Evet. Bir de hediyesi var arkadaşlar. Hediyesi ne tarafta? Hediyesi de şu kafa istikametinin baktığı yerde. Nerede? Şu tarafa doğru bir yere bakıyor. Bize yönü veriyor arkadaşlar. Orada da bir gene saklama var. Büyük hazine, yani devenin büyük hazinesi kadar olmasa da yine bir insanı yeterince ihya edecek kadar büyük bir hazine söz konusu arkadaşlar.
Son işaretimiz bir sunu çanağı. Sunu çanağı neydi arkadaşlar? Antik dönemde yapılan mezarların belirlenmesi için yapılmış bir işaretti. Yani daha çok hayvanların işte gelip burada su içmesi için yapılmış. Hani günümüzde de var. Mezarlara gittiğimiz zaman su döküyoruz ya da suluklar var bazı mezarlarda, mermer yapılan mezarlarda. O dönemde de böyle bir sistem vardı. Hem mezarın yerini belli etmek hem de hayvanların işte buradan su içmesi, yani yağmur yağınca su içmesi için yapılan çanaklardır bunlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.